İsmet Bey, Türkiye niçin bir anayasa, yeni bir anayasa ihtiyacı hissetti ve hangi sorunların çözülmesini bekliyoruz bir bu anayasayla? Çünkü öyle görünüyor ki gerçekten de toplumun eğer elli bin kişi, elli bin yerden görüş alındıysa, şimdiye kadarki süreçte de hakikaten bir olumlu bir, biliyorsunuz hiçbir engel çıkmadı, bir kavga gürültü de çıkmadı. Bu önemliydi.
Henüz çıkmadı, evet.
Yani bu bu alana yatırım yapılmasını, bu alanların beklentilerin çok olduğunu gösteriyor. Hangi sorunlarımızı çözüm, çözmemizi bekliyoruz biz anayasayla?
Şimdi benim kişisel görüşüm bu konuda belli. Neden yeni bir anayasa aradığımız konusunda da ben Türkiye'nin neden yeni bir anayasa aradığını bana anlatana henüz rastlamadım. Yani böyle derli toplu bir şekilde diyelim parlamentodaki partiler biz anlaştık bu anayasayı çöpe atacağız ve yerine yenisini koyacağız. Çünkü şundan diye derli toplu bir açıklama yapıldığını duymadım. Sanki bu böyle ee, ne diyeyim böyle peşinen kabul görmüş bir görüş gibi seksen iki anayasası kötüdür, yerine yenisini koy. Peki ama neden kötüdürü anlatamıyorsak, bu bana anlatılmadı, bilmiyorum arkadaşlar. Her, hepimizin bu konuda kişisel görüşleri var dediğim gibi, yani o anayasanın neden kötü olduğu ve neden değişmesi gerektiği konusunda, ama parlamento bu işi neden yapıyor veya toplumu bu işe neden sürüklüyor bana kimse derli toplu anlatmadı, itiraf edeyim bunu.
Sen anlatacaksın yani.
Ee,
Senin işin anlatmak.
şimdi ben anlatırım ama bu benim görüşüm olur. Meclis yapacağı için bunu meclisin demesi lazım ki ben eski anayasadan şu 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 sebeplerle şikayetçiyim. Bunu o yüzden bu anayasayı kaldırıyorum, bir kenara koyuyorum ve yerine şunu koyuyorum. Yerine de şu şu
Ama var gerekçeleri, konuşmadılar değil İsmet.
hayır, parça bölük parça konuşuluyor ama e, bir bütünsellik içinde, yani bir hem teorik hem de siyasi bütünselliği olan bir şey ben görmedim. Gören varsa.
Ama en azından bir konsensüs olduğunu söyleyelim.
Ha, konsensüs var da neden yapıyoruz sorusunu,
Bir pozitif yanı değil mi?
Manifestosu yok yani bunun diyor.
neden yapıyoruz sorusunu, yani eskiden neden şikayetçiyiz sorusunun cevabı çok net değil. Herkesin kendine göre, dediğim gibi tek tek kişilerin var cevabı ama bir böyle üstünde uzlaşılmış, anlaşılmış dört partinin, beş partinin meclisin bir araya gelip biz çünkü şundan bir araya geldik dediği bir şey yok. Ben bunu önemli sayıyorum şundan ötürü. Değiştirme konusunda itira-, mevcut anayasaya itirazlarımız eğer farklı farklı açılardan ise e, yenisini yaparken de anlaşamayabiliriz. Yani biz bu anayasanın şuralarını beğeniyoruz ama şuralarını beğenmiyoruz, şuralarını değiştirelim diyorsa bir taraf, öbür tarafta hayır tam tersini söylüyorsa, burada yenisini yazarken biri o tarafa dokundurtmaz, diğeri öbür tarafa dokundurtmaz. Çünkü memnunum diyor zaten baştan. O yüzden bunu önemli sayıyorum. Şimdi bu genel <laughs> siyasi manzara. Ben bir de kişisel görüşümü söyleyeyim. Bana soracak olursanız seksen iki anayasasını kötü ve mutlaka çöpe atılması gereken bir şey yapan en önemli unsur, yani pek çok unsur var ama en önemlisini söyleyeyim. En önemli unsur siyaseti tukaka etmesi ve siyasetin siyaset yapacağı alanları anayasanın sınırlamasıdır.
Fakat bu, ben böyle düşünüyorum ama görüyorum ki mevcut siyasiler arasında, halktakini demiyorum, siyasiler arasındaki mevcut anayasa tartışmasında da e, benzer bir eğilim söz konusu. Yani siyasetin alanını sınırlama istekleri, her partinin kendine göre farklı bir alanı sınırlamak istediğini görüyoruz. Ama şu var, yani siyaseten yapılması gereken mücadelelerin konusu olabilecek şeylerin anayasanın içine konmasını istiyor bazı parti, hatta bütün partilerimiz. Bazısı çok önemlisini istiyor, bazısı görece önemsizini istiyor ama yani anayasa bizim bir zeminimizdir. Siyaset alanı sonsuz genişlikte olsun. Biz her konuyu siyasette konuşalım mı tercih edeceklerine, bir dakika federasyon olmasın kesinlikle yi anayasanın içine koyma. Bir dakika vatandaşlık bilmem ne olsunu anayasanın içine koyma. Bir dakika işte ee, ya Murat Karayılan milletvekili seçilmeye kalkarsa bunu engelleyecek bilmem neyi de biz bunun içine koyalım mı? Herkes böyle hesapların içinde. Her parti, yani buna AK Parti de dahil, C H P de dahil, M H P de dahil, B D P de dahil, herkesin normalde siyasi mücadelenin konusu olması gereken şeyleri anayasanın içine monte etme çabaları var. O yüzden işte aslında iki üç gün önce başlamış olması gereken anayasayı yazım süreci meclisin Uzlaşma Komisyonu'nun ilan ettiği takvime göre e, böyle bir gün iki gün kazanılarak erteleniyor. İşte önce bina buldular, şimdi bu binada çalışacağız, şu odada çalışacağız filan falan diye. Yani bunu önümüzdeki hafta ortasına bıraktılar zannediyorum ilk görüşmeleri.
Bu süreci değerlendiririz ama isterseniz bu evet bu sürece geleceğiz tabii.
Ya o, o da önemli şöyle, şimdi, şimdi şunu yapmaya çalışıyor Uzlaşma Komisyonu. Yeni bir çalışma metodolojisi, yani bu dönem için genel bir çalışma metodolojisi ortaya koydular. Bu dönem, yani yazım dönemi için bir metodoloji ortaya koymaya çalışıyor. Orada da zannediyorum şuna varacaklar en sonunda. Zaten öyle bir uzlaşma eğilimi de belirdi. Önce anlaştığımız konuları, hiç üstünde hiç tartışma olmayan konuları gelin maddeleri yazalım. Sonra tartışmalı maddelerden daha az tartışmalılardan başlayıp en tartışmalılara doğru gidelim.
Şimdi siz tabii programın diğer sorularını cevaplamaya başladınız. Onun için ben burada <laughs> sözünü, sözünü kesmek zorunda kalacağım eğer bu ikinci.
Yok yok bunu, bunu ama bunu şu sebeple söyledim. Son cümlemi söyleyip sözümü teslim edeceğim hemencecik. Şimdi böyle de olmaz bence. Yani çatı konusunda, genel ilkeler konusunda e, anlaşıldıktan sonra madde yazımının ben görece çok basit ve teknik bir iş olduğunu düşünüyorum. Ama çatı konusunda bir anlaşmazlık olduğu için, nasıl seksen iki Anayasasına olan itirazlar konusunda anlaşmazlık varsa, yazılacak yeni anayasanın çatısı konusunda da ve bir türlü meselenin özüne gelinmiyor. Onu demeye çalışıyorum.